Merhaba arkadaşlar. Philips elli P U S yetmiş üç sıfır dört Android televizyon. Bu televizyonlarda bazen YouTube'un sesi gidiyor. Bunu gidermek için en basit yöntem televizyonu açıp kapatmak. Ama bu biraz uzun olabiliyor, can sıkabiliyor. Ben bunu basit bir yolunu keşfettim. Size de göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi önce bakalım. Evet, ses yok. Ne yapıyoruz? Geri geliyoruz. YouTube'dan bir çıkalım önce bir. Uygulamalara geldik. Gelemedik. Şimdi geldik, pardon, gelmişiz. Uygulamalardan YouTube uygulamasını buluyoruz. OK tuşuna uzun süre basıyoruz. Şu geldikten sonra şu sekme bilgi, zorla durdur. Tamam diyoruz. Ve tekrar YouTube'u açıyoruz.
Serbest sekiz ekranlarından herkese selamlar. Maç ertesinin yeni bölümünde bu kez konumuz Beşiktaş'ın.
Evet, sesimiz gelmiştir.